Bu bakan olduktan beri üçüncü okul ziyaretiniz. Öğretmenler hakkında açıklamalarınız oldu. Onları sadece Öğretmenler Günü'nde hatırlamayacağız diye. Bu okulda da öğretmenler odasında bir vakit geçirdiniz. Bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Şimdi bakan olduktan sonraki üçüncü okul ziyaretim ama müsteşarlık döneminde beraber düşündüğümüzde her hafta mutlaka e, birkaç okul ziyaret ediyorduk. Ya bu benim e, insani olarak yapmayı düşündüğüm bir şey. E, sürekli yapıyoruz. Yaptığımız her işi istişareyle, arkadaşlarla, ilgili arkadaşlarla konuşarak çözmeye çalışıyoruz. E, birlikte hareket etmedikten sonra bir sonuç elde edemeyeceğimize inanıyorum. E, bu iş yapma tarzı. E, şimdi de öyle başladık. İnşallah öyle devam eder. Ben önce size teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz. E, bu öğretmenlerle istişarelerimizi kurumsal hale getireceğiz arkadaşlar. E, şöyle bir düşüncem var. Her ay e, iki hafta sonu, işte her ayın ilk cumartesi olabilir, ilk pazar olabilir. Öğretmenlerle buluşma günü yapalım istiyorum. Bakanlıkta, konferans salonumuzda açık kapı öğretmen arkadaşlarımızdan vakti olanlar gelsin, sohbet edelim, değerlendirme yapalım diye bir şey. Yani buna bir e, isim vermedik ama öğretmenlerle istişare günü, öğretmenler gününü e, bir, bir gün olmaktan çıkarıyoruz vesaire gibi bir şeyler söyleyebiliriz. Ya bundan sonra bütün işlerimizi öğretmen arkadaşlarımızla yürüteceğiz ve öğretmen arkadaşlarımızla gerçekten çok daha yakın çalışacağız. Ben bunu e, çok istiyorum. Öğretmen arkadaşlarım şimdi içeride de konuştuk. E, çok önemli, e, bizim belki fark edemediğimiz, bilmediğimiz e, şeylerden bahsettiler. Mesela biraz önce içerideki arkadaşlarımızın söylediği bir şey, Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun olan arkadaşların lisans programlarına yerleşmesinde küçük bir teknik problemden bahsettiler. E, bilmiyorduk. Bu tür şeyler bizi zenginleştirecek, daha doğru ve daha güzel şeyler yapmamızı sağlayacak. O yüzden öğretmen arkadaşlarla istişareye, beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Şimdi eğer bir hayaliniz varsa, Türkiye yüzyılı inşa edecekseniz eğer, bunu ancak gelecek kuşakları bu bilinçle, bu şuurla, bu hayale sahip çıkacak şekilde eğiterek yürütebilirsiniz. E onu kim yapacak? Onu da bu arkadaşlar yapacak. İşte hep beraber yapacağız. O yüzden böyle devam edeceğiz inşallah.